Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle yeni bir video için hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Bugün itibariyle Türkiye'den kardeşim, kız kardeşim ve kocası buraya ziyarete geliyor 15 gün tatillerini geçirmek için. Kız kardeşim Türkiye'de, Antalya'da öğretmenlik yapıyor. Kocası da yine Antalya'da doktorluk yapıyor arkadaşlar. 15 gün tatili burada geçirmek istediler. Burada yaşayacağımız, gideceğimiz yerleri sizlere göstermeye çalışacağım. Onlarla beraber Venezuela'da bazı yerlere gitmek istiyorum. Gitmek istediğim yerler özellikle Canaima ve plajlar. Onların vesilesiyle Venezuela'da bazı yerlere gideceğiz inşallah. Bunlar plajlar olabilir, adalar olabilir. Belki Amazonlara geri dönebiliriz. Özellikle Canaima'ya. Belki güzel videolar çıkarırız diye düşünüyorum. Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bal yaver gitmemiş kısmetindir yer yer gezdiren seni. Gafil olma akibet yer yer seni. Hayatta yaşadıklarımızın hepsi buna polisliği bırakmam da dahil, bütün esbaplar desti kudretin perdesi misali buna riayet edip yaptığımız teşebbüsleri, çabanın her birini bir nevi fiili dua terakki edip ona göre mücadele ettik. Kimsenin hayatını, inançlarını tahkir etmeden iyiliklerimizle dahil oluyor, bazen doğrudan bazen dolaylı. Hayatta her yaratılmış mümkün olan en az miktarda enerji harcar. Bunu başarabilmek için düzenden düzensizliğe yönelmek meyli vardır. Kum taneleri toplanarak tepeleri teşkil etmek yerine tepeler küçülmeye, kayalar ufalanmaya fıtratlıdır. Yalnız insanoğlu bunun tersi mümkündür. En fazla enerjiyle ne kadar sıkıntı ve problemlerle baş edebilirsen, feleğin çemberinden geçerek, şefkat tokatlarını yiyerek, maksimum düzensizlikte olgunluğu yakalama şansın oluyor. Bizde de 20 yıllık mesleki kariyer yerine sevdayı tercih ederek başladığımız süreçte patlayıp havaya uçan dükkanla 5 restoran, döner üretim, kasap, catering, makine distribütörlüğüyle Peru'dan New York'tan, New York'tan Miami'ye uzanan yolda, depoda geçen yıllar, arabalarda sabahladığımız aylar, batıp çıkan işler ama her düştüğümüzde kalkmamız için bir fırsat sunuldu. Çünkü musibet eğer gafleti dağıtsa o musibet rahmet oluyor. Ama hepsinde öğrendiğim bir gerçek vardı. Hayat yalnızca hayal kuranların değil, o hayalleri için mücadele edenlerindir. Dergahi ilahide zaaf ve aczimizle o kadar büyük bir şefaatle vesile oldu ki 5-10 dönerle 40-50 bin kişinin yediği aşa bu günahkar kulu Cenab-ı Allah vesile kıldı.
Bugün 20 yıllık emeğin, alın terinin, tecrübenin ışığında yeni işlere, yeni projelere başlıyorum. 5 yıldır yaptığımız videolarla sizleri bu yolculuğa şahit tutuyorum. Eğer bizi yeni tanıyan dostlarımız varsa ilk videolarımızdan itibaren izleyerek mücadelemizi, duruşumuzu ve azmimizi görebilirler. Çünkü bu sadece bir iş, bir ticaret meselesi değil, bir dava, bir inanç, bir gayret meselesidir. Kardeşim, bugün düştüysen bu orada kalacağın anlamına gelmez. Düştüysen kalkmayı öğrenmelisin. Çünkü başarı yere düşenlerin değil, düşüp tekrar ayağa kalkabilenlerin hikayesidir. Bütün hayatını bir mücadeleye adarsan başarı kaçınılmaz oluyor. İnsan hayatında her an bir sınav, her yol bir imtihan, hepimiz kendimize biçilen kader yolunda yürürken bazen yokuşlarla, bazen de düz yollarla karşılaşırız. Ama unutmayalım, meşakkat derecesine göre saadet ve lezzet dahi o nispetle büyür. Bugün bu videoyu izlerken kardeşim, belki sen de hayatında bir dönüm noktasındasın. Belki yoruldun, belki kaybettin, belki vazgeçmeyi düşünüyorsun. Ama unutma, insan bu dünyaya keyif sürmek için gelmemiştir. Belki elem çekmek ve çalışmak için gelmiştir. Eğer şu an acı çekiyorsan, eğer şu an zorlanıyorsan bu demektir ki büyüyorsun ve güçleniyorsun. İnsan bir çekirdek gibidir. Eğer suistimal etmezse meyvedar bir ağaç olur. Benim videonun altına olumsuz yorum yapan arkadaşlar gibi. Senin de çevrende seni küçümseyen, cesaretini kırmaya çalışan insanlar olabilir. Çünkü insanlar karşısındakini kendi kötü düşüncelerinde bilirmiş. Yani kişi kendindeki kötü ahlakı suizanla başkalarına teşmil eder. O kötü yorum yapan başaramadı diye sen de başaramayacak değilsin. Onlar vazgeçti diye sen de mi yolundan döneceksin? Hayır. Çünkü başarı kendi hikayeni yazanların hakkıdır. Bu dünyada iki tür insan vardır arkadaşlar. Hayallerine ulaşmak için her gün bir adım atanlar, hep erteleyenler ve başkalarını aşağılayıp itham ve tahkir edip başkalarının kararlarına boyun eğenler. Sen hangi taraftasın? Başarı önce kafada başlıyor. Eğer inanıyorsan başarırsın. Ama şüphe edersen en baştan kaybedersin. Çünkü en büyük düşmanımız ümitsizlik. Başarı vazgeçmeyenlerin hikayesi. Belki bugün zorlanıyorsun, işler istediğin gibi gitmiyor olabilir. Ama unutma, her büyük başarı en büyük mücadelelerden sonra gelir. Meşakkat derecesine göre saadet ve lezzet dahi o nispette büyür. O yüzden düştüğünde kalkmayı öğreneceksin. Başarısızlık sadece pes edenler için gerçektir. Sen vazgeçmediğin sürece aslında kaybetmezsin.
Napolyon Hill diyor ki, başarısızlık çoğu zaman insanın başarıya en yakın olduğu anda gelir. Şimdi kendine sor arkadaşım. Hayallerin için yeterince savaşıyor musun? Başkalarının korkularını mı dinliyorsun? Yoksa kendi iç sesine mi? Bugün kendin için ne yapıyorsun? Unutma kardeşim, senin kaderin senin ellerinde. Ey insan, vazifen taştan mücevher yapmak değil, belki ayrılmak bilmediğin ve sana ait olmayan bir şeyi muvakkat bir müddet muhafaza etmektir. Muvaffakiyetin sırrı sebat ve devamdadır. Her yolculuk bir hikayenin başlangıcıdır arkadaşlar. Her adım yeni bir keşfin kapısını aralıyor. Bizde de inançla hayatın yoğun temposunda zaman zaman nefes almak ve yeni ufuklara yelken açmak için seyahatleri bir vesile kılıyoruz. Misafirlerimiz geldiğinde onların rehberliğinde farklı diyarlara açılıyoruz. Ama şimdi sizlerin desteğiyle bu yolculuklar daha anlamlı hale geliyor. Çünkü biliyoruz ki insan ancak başkalarına faydalı olduğunda gerçek değerini bulur. Sizlerin yorumlarınız, beğenileriniz ve tavsiyeleriniz de bu gezi videoları artık sadece birer anı değil, birer ilham kaynağı haline gelecek. Yeter ki siz bu yolculuğa katkıda bulunun, biz de sizler için daha fazlasını keşfedelim. Şunu biliyorum ve inanıyorum ki bir yerin dilini ve kültürünü bilmeden yapılan videolar bile izlenebiliyorsa bizim yılların tecrübesiyle sizlerin ilgisi çekecek hikayeler oluşmamız ve izlenmemiz daha mümkün. Çünkü her birimiz bu dünyaya bir hikaye yazmak için geldik. Bu hikayeler ancak birlikte paylaşıldığında anlam kazanıyor. Venezuela'ya doğru çıkacağımız bu yolculukta sizlerle birlikte olmanın heyecanını taşıyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki en büyük zenginlik paylaşılan tecrübelerdir. Gelin bu yolculuğa hep birlikte çıkalım ve yeni hikayeler yazalım. Venezuela uzun yıllardır ekonomik krizler ve siyasi problemlere anılsa da aslında dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Petrol rezervleri açısından dünya lideri olan Venezuela 303 milyar varil var. Petrol rezerviyle küresel enerji piyasasında önemli bir yere sahip. Aynı şekilde 195 trilyon feet küp doğalgaz rezerviyle Latin Amerika'nın %73'ünü elinde bulunduruyor. Bunun yanı sıra altın, elmas ve diğer değerli maden yataklarıyla dünyanın en zengin ülke arasında yer alıyor. Ancak bu doğal zenginlikler maalesef ülkenin refahına tam olarak katkı sağlamamış. Venezuela'nın asıl potansiyeli turizmde yatıyor olmalıydı. Fakat 2023 yılında sadece 700 bin, 2024 yılında 1,5 milyon turist ağırlayabilmiş. Bu rakamlar ülkenin turizm potansiyelinin çok altında kalıyor. Bunun en büyük nedeni uzun yıllar sosyalist bir rejimle yönetilen Venezuela'nın yabancıları ülkeyi yıkmaya çalışan bir tehdit olarak görmesi. Bu durumu havalimanına girdiğinizde yaşadığınız yoğun sorgulamalarla hemen hissedebiliyorsunuz.
Venezuela'nın tarihi ve ekonomik çöküşü <clears throat> olarak şu şekilde arkadaşlar size anlatabilirim. Venezuela 1960 ve 70'lerde dünyanın en modern ve gelişmiş ülkelerinden biriydi. Ancak 1990'lardan itibaren ülke adeta bir çöküş sürecine girdi. Özellikle Hugo Chavez'in iktidara gelmesiyle başlayan dönemde hiçbir altyapı çalışması yapılmadı. Bu durum ülkenin büyük bir kısmında su ve elektrik sıkıntılarına neden oldu. Örneğin Caracas'ın en zengin semtlerinde bile su kısıtlamaları yaşanıyor. Benim 18 yıl boyunca yaşadığım yerde sabah ve akşam sadece birer saat su veriliyordu. Elektrik kesintileri de ülkenin en büyük sorunlarından biri. 2019 ve 2024 yıllarında 5 ila 7 gün süren elektrik kesintileri yaşandı. Bu kesintilerin en büyük nedeni altyapının yetersizliği ve elektrik kullanım bedellerinin toplanamaması olabilir bence. Hala konutlarda elektrik faturaları o kadar düşük ki ev sahipleri faturayı talep etmiyor. Aynı durum gaz ve su faturaları için de geçerli. Yüz ölçümü olarak 916 bin kilometre kare ile dünyada Türkiye'den daha büyük olan Venezuela'nın nüfusu yaklaşık 30 milyon, ancak ekonomik krizler ve siyasi istikrarsızlıkla 8 milyon Venezuela dünyanın farklı ülkelerine göçmen olarak yaşıyor. Bu durum ülkenin demografik yapısını derinden etkilemiş durumda. Venezuela doğal güzellikleri ve eşsiz coğrafyasıyla dünyanın en ilgi çekici ülkelerinden birisi. İşte Venezuela'nın mutlaka görülmesi gereken turistik yerler şunlar arkadaşlar. Gran Sabana. Avatar filmini bilirsiniz. İşte bu filmin ilham kaynaklarından biri olan Gran Sabana, dünyanın en eski jeolojik kayalarının bozulmadan kaldığı bir bölgedir. Burada devasa tepeler, tepuiler yani ve şelalelerle dolu bir manzara sizi bekliyor. Özellikle Angel Şelalesi dünyanın en büyük şelalesi olarak biliniyor ve bu bölgede yer alıyor. Merida Teleferiği, Venezuela'nın Merida şehrinde bulunan bu teleferik, dünyanın en yüksek ve en uzun teleferiği olarak bilinir. Yılın her ayında karlarla kaplı olan Ant Dağları'na tırmanırken muhteşem manzaralar eşliğinde unutulmaz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Los Roques takım adaları, Karayip Denizi'nde bulunan bu adalar turkuaz suları ve deniz kumlu plajlarıyla ünlüdür. Dalış ve su sporları için ideal bir destinasyon olan Los Roques, doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini büyülüyor. Canaima Ulusal Parkı ise UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu park, Gran Sabana'nın bir parçası. Devasa tepeler, şelaleler ve geniş savanlar bu parkın en önemli özellikleri. Angel Şelalesi de bu parkın içerisinde. Orinoco Deltası ise Güney Amerika'nın en büyük nehirlerinden olan Orinoco'nun deltası eşsiz bir ekosisteme sahip. Burada yunuslar, dev nehir kaplumbağaları ve birçok tropikal kuş türü gözlemlenebilir.
Margarita Adası ise Karayip Denizlerinde bulunan bu ada plajları ve turistik tesislerle ünlü. Özellikle sörf ve su sporları için ideal bir yer. Venezuela doğal zenginlikleri ve eşsiz coğrafyasıyla dünyanın en ilgi çekici ülkelerinden biri olmayı hak ediyor bence arkadaşlar. Ancak siyasi ve ekonomik istikrarsızlık bu potansiyelin tam olarak kullanılmasını engelliyor. Turizm sektörü ülkenin kalkınması için çok büyük bir fırsat sunuyor. Eğer Venezuela altyapı sorunlarını çözebilir, turizme daha fazla yatırım yapabilirse dünyanın en popüler turistik destinasyonlarından biri haline gelebilir. Yine son olarak bir gelişme var arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Maduro dün itibariyle eski Berlin Büyükelçisini kabul etti. Trump'ın gönderdiği bu büyükelçiyi. İkili arasında samimi bir görüntü çizildi. Bu görüşmede 9 rehinenin serbest bırakılması durumu vardı. Bu son birkaç ay içerisinde 9 tane Amerikalı Venezuela'ya girdiği için ajan muamelesi görerek tutuklanmıştı. Onların serbest bırakılması üzerine tekrar görüşmelerin başlayacağından bahsettiler. Ayrıca Amerika'dan gönderilen göçmenlerin kabulü ve Chevron'un lisansının uzatılması gibi konular da ele alındı. Ve diğer bazı dünya devi petrol şirketlerinin Venezuela'dan petrol çıkarması konusunda anlaşmaya varıldığı söyleniyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi Amerika eğer muhalefeti desteklemiş olsaydı durum daha farklı olurdu. Demek ki bizim bilmediğimiz bazı derin çıkar menfaatlerden dolayı özellikle Trump'ın etrafındaki dünya devi petrol şirketleri var. Bunlar Trump'a oldukça yakınlar. Büyük ihtimalle onların baskıları sonucunda sadece Venezuela'dan kendilerinin petrol çıkarmasını istiyorlardı uygun fiyatlarla. Yani bu çıkar menfaat ilişkisi şu anda devam ediyor, öyle gözüküyor arkadaşlar. Ama ilginçtir ki Maduro'nun diktatör olduğunu iddia eden ve kellesine 25 milyon dolar ödül koyduğu ABD yönetimi onunla görüşürken demokratik olduğunu kabul ettiği Panama ile de ters düştü. Panama kanalının Çinlilerin kontrolü olduğu iddiaları gündeme geldi. Ancak 20 bin kişinin çalıştığı kanalda sadece rütbesiz 3 Çinli çalışıyor. Perde arkasında ise Trump'ın kişisel intikamından bahsediliyor bence. Trump Ocean Club International Hotel and Tower diye bir yeri vardı. 2018'de hisselerinin çoğunu satın alan Fintiklis tarafından ele geçirilmişti. Trump organizasyonunun çalışanlarının tesislerden emekli olmak zorunda bırakmışlardı. 284 metre yüksekliğinde ve 70 katlı bu mülk düne kadar Trump Ocean Club International Hotel and Tower olarak adı geçerken sonrasında ismi değiştirilerek yine otel olarak kullanılmaya devam etti. Büyük ihtimalle Trump'ın bu konuda bir intikamı var arkadaşlar. Dünya şu an tuhaf şeyler yaşıyor arkadaşlar. Biz de bunlara şahit oluyoruz.
Venezuela'ya gelmek isteyen arkadaşlara bazı tavsiyelerim olabilir. Şu an baktım, bazı yeni uçuşlar açılmış Venezuela'ya. Bunlardan bir tanesi Moskova üzerinden. Zaten İspanya üzerinden vardı buraya uçuşlar. Yaklaşık 600-700 dolar arkadaşlar İspanya'dan burası. Eğer vizeniz varsa Schengen vizesi veya da transit vize alabilirseniz İspanya'dan Venezuela'ya 600-700 dolara uçabilirsiniz. Diğer bir uçuş ise Portekiz Hava Yolları. O da yaklaşık aynı fiyatlarda olması muhtemelen. Bildiğim kadarıyla Türkiye'den Bogota'ya uçuşlar var ya da Panama'ya. Ama genelde oralar sıkıntılı oluyor. Daha fazla ödemek zorunda kalabilirsiniz. Oradan bir de buraya geri dönüş yapacaksınız. Gördüğünüz gibi Venezuela'nın Halibo Havalimanı gayet küçük bir yer arkadaşlar. Eskiden burası tıka basa dolu olurdu. Yani yukarıda bir üst katta restoranlar, kafeteryalar hepsi full çekerdi arkadaşlar. Şu an sadece yaklaşık bir 3 tane herhalde dükkan kalmış açık. İnsanlara yemek ve kahve ikram ediyorlar. Bunun haricinde böyle küçücük bir yer işte. Ne yazık ki. Anlaşılan o ki bundan sonra da olacaklar bu ülke gittikçe küçülmeye devam edecek. Ekonomik olarak bilemiyorum ama en azından Venezuela çok fazla uluslararası baskı uygulanmaya devam edecek. Özellikle Trump'ın yönetimi almasıyla beraber diye düşünüyoruz. Belki ekonomisi zayıflamayabilir ama bu şekilde uçuşlarla, ambargolarla bu ülke dışarıya daha da kapalı hale gelecek. Ya da bir saatten sonra Venezuela'nın hükümetinin Maduro'nun hükümeti olduğunu kabul edip artık yapacak bir şeylerin olmadığını gördüklerinde yeniden uçuşları açmaları mümkün. Çünkü daha önce defalarca oldu, aynı şey yaşadık yani. Arkadaşlar şu bilgiyi de son dakika olarak ekleyeyim. Bu Trump'ın göreve gelmesiyle artık Meksika'dan Amerika'ya geçişlerin iptal olması sebebiyle biletlerin çok düştüğünü söylüyorlar. Türkiye'den Türk Hava Yolları'yla Venezuela'ya 14.000 TL'ye dahi uçak bileti bulunabildiğinden bahsediyorlar arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar var biliyoruz. Onlara da bu şekilde bir tavsiyemiz olsun. Şimdiden birkaç ay sonrası için uygun biletler temin edebilirsiniz.